İstanbul'da Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum. Tarifsiz kederler içinde. Urumeli Hisarı'na oturmuşum. Oturmuş da bir türkü tutturmuşum. İstanbul'un mermer taşları başıma da konuyor. Konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşanır hicran yaşları edalım, senin yüzünden bu halim. İstanbul'un orta yeri sinema, garipliğim, mahzunluğum duyurmayın anama. El konuşur sevişirmiş, bana ne? Sevdalım, boynuna ve bağlım. İstanbul'da boğaz içindeyim. Bir garip Orhan Veli, Veli'nin oğlu. Harifsiz kederler içindeyim.